Allah'a hitaben söylediğimiz tehlikeli sözler. 1. Allah'ım bizi de gör artık. Sonsuz gören Allah'a karşı söylenmeyecek bir sözdür. 2. Burası Allah'ın unuttuğu yer. El-Hafız olan Rabbe karşı bir iftiradır. 3. Allah yazdıysa bozsun. 4. Allah gelse bile seni elimden alamaz. 5. Allah özene bezene yaratmış. Özenmek acizliktir. Allah aciz değildir. Ol der ve olur. 6. Allah bizi unuttu. 7. Yukarıda Allah var demek. Allah yukarıda, aşağıda, ileride, geride değildir. Mekandan münezzehtir. 8. Bundan iyisini Allah bile yapamaz. Allah ki her şeyi en güzel surette yaratmıştır. Namaz, oruç gibi hükmü Kur'an ve sünnetle sabit bir olan bir ibadet ile alay etmek, espri konusu yapmak çok tehlikelidir ve elfazı küfre girer. Rabbim bizleri muhafaza eylesin.